Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından bir üslü sayılar sorusu çözeceğiz arkadaşlar. 0,00 falan demiş, 16 16 çarpı 10 üzeri x, işte 7 falan demiş. Kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 70 milyon yapıyor, evet. X artı y toplamını soruyor. Bu tip sorularda şimdi burası ondalıklı sayı. 16'yı yazmış, çarpı 10'un kuvveti şeklinde yazacak. 16'yı yazmış, 10'un kuvveti şeklinde yazacak. Ondalık sayılarda virgülden sonra kaç sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yukarıya eksi 6 yazarsın. Normal sayılarda da bakın 7'yi yazmış. Sağında kaç tane sıfır var? Kendisini saymıyoruz bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sıfır olduğu için 10 üzeri 7 dedik. X artı y toplamını soruyor. X dediğim değer eksi 6. Y dediğim değer 7. Toplarsam bunları eksi 1 değil 1 cevabını bulursun. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.